Bir şey mi oldu? Maria,
Efendim?
iyi misin sen?
İyiyim. Bir şeyim yok. Ne oldu ki?
Ben de onu diyorum. Ne oldu? Bir şey olmuş sana.
Yok, yok canım bir şey olmadı. Bir şey yok.
Dinliyorum.
Efendim aşkım?
Sen benim canımsın biliyorsun değil mi?
Evet.
İnsan canının sıkıldığını, üzüldüğünü anlar. Kafana kurcalayan bir şey var. Seni artık böyle görmek istemiyorum. Hadi konuşalım, ne oldu?
Tamam. Her şeyi anlatacağım. Ama önce gidelim, sakin sakin oturalım, öyle anlatacağım. Olur mu?
İclal abla? Nerede bu Maria'nın numarası?
Gonca, ne yapıyorsun? Benim telefonum mu o?
Şey İclal abla, seni göremeyince ben Maria'nın telefonu...
Ver şunu. Kızım başkasının özel eşyası kurcalanmaz, hiç mi öğretmediler sana? Az daha bekleyemedin mi?
Ne var canım? Sanki sevgilinle mesajlarını mı göreceğim?
Kız vallahi alırım şimdi ayağımın altına seni. Şuna bak ya, bir de üste çıkıyor. Hem sen ne yapacaksın Maria'nın numarasını? Arayıp hal hatır soracak halin yok herhalde.
Lazım İclal abla, sorma.
Sen yine bir işler kurcalıyorsun ya. Çıkar foyan meydana.